Bu da geçer yahu sözünün aslı bundan 1000 küsur sene önceye Bizans dönemine uzanır sevgili seyirciler. Bizanslılar fena bir işe uğradıkları zaman bu da geçer manasına gelen kaftota perasi demektedirler. İbare Selçuklular zamanında İran taraflarına geçer ama Farsçalaşıp inniz beguzeret olur. Osmanlılar devrinde Türkçe söylenir, bu da geçer yapılır. Derken tekkelerde, dergahlarda da benimsenir bu söz. Sonuna da ya Allah manasına gelen ve bir yahu ilave edilir. Bu da geçer yahu haline gelir o söz. Hikayemiz bununla ilgili. Dervişin biri uzun ve yorucu bir yolculuktan sonra bir köye ulaşır. Karşısına çıkanlara kendisine yardım edecek, yemek ve yatak verecek biri olup olmadığını sorar. Köylüler kendilerinin de fakir olduğunu, evlerinin küçük olduğunu söyler ve Şakir diye birinin çiftliğini tarif edip oraya gitmesini salık verirler. Derviş yola koyulur. Birkaç köylüye daha rastlar. Onların anlattıklarından Şakir'in bölgenin en zenginlerinden biri olduğunu anlar. Bölgedeki ikinci zenginse Haddad adında bir başka çiftliğin sahibidir. Derviş Şakir'in çiftliğine varır, çok iyi karşılanır, iyi misafir edilir, yer, içer, dinlenir. Şakir de ailesi de hem misafirperver hem de gönlü geniş insanlardır. Yola koyulma zamanı gelip de derviş Şakir'e teşekkür ederken böyle zengin olduğun için hep şükret, hep şükretmelisin der. Şakir dervişe cevap verir. Hiçbir şey olduğu gibi kalmaz. Bazen görünen gerçeğin kendisi değildir. Bu da geçer. Derviş Şakir'in çiftliğinden ayrıldıktan sonra bu söz üzerine uzun uzun düşünür. Bu da geçer. Birkaç yıl sonra dervişin yolu yine aynı bölgeye düşer. Şakir'i hatırlar, bir uğramaya karar verir hal hatır sormak için. Yolda rastladığı köylülerle sohbet ederken Şakir'den söz açılır. Ha o Şakir mi der köylüler. O çok fakirleşti. Şimdi Haddad'ın yanında çalışıyor. Derviş hemen Haddad'ın çiftliğine gider, Şakir'i bulur. Eski dostu yaşlanmıştır. Üzerinde eski püskü giysiler vardır. 3 yıl önceki bir sel felaketinde bütün sırları telef olmuş, evi yıkılmıştır. Toprakları da işlenemez hale geldiği için tek çare olarak selden hiç zarar görmemiş ve biraz daha zenginleşmiş olan Haddad'ın yanında çalışmak kalmıştır. Şakir ve ailesi 3 yıldan beri Haddad'ın hizmetkarı olmuşlardır. Şakir bu defa dervişi son derece mütevazı olan evinde misafir eder. Kıt kanaat yemeğini onunla paylaşır. Derviş vedalaşırken Şakir'e olup bitenlerden ötürü ne kadar üzgün olduğunu söyler ve Şakir'den de şu cevabı alır. Üzülme, unutma, bu da geçer.
Derviş gezmeye devam eder ve 7 yıl sonra yolu yine o bölgeye düşer. Şaşkınlık içinde olan biteni öğrenir. Haddad birkaç yıl evvel ölmüş, ailesi olmadığı için de bütün varını yoğunu en sadık hizmetkarı, en eski dostu Şakir'e bırakmıştır. Şakir, Haddad'ın konağında oturmaktadır. Kocaman arazileri, binlerce hayvanıyla yine yörenin en zengin insanı olmuştur. Derviş eski dostunu iyi gördüğü için ne kadar sevindiğini söyler ama yine Şakir'den aynı cevap gelir. Bu da geçer. Bir zaman sonra derviş yine Şakir'i arar. Ona bir tepeyi işaret ederler. Tepede Şakir'in mezarı vardır ve mezar taşında şu yazılıdır. Bu da geçer. Derviş ölümün nesi geçecek acaba diye düşünür ve alır başını gider. Bir sene geçer aradan. Şakir'in mezarını ziyaret etmek için geri döner derviş. Ama ortada ne tepe vardır ne de o tepenin üzerinde bulunan mezar. Büyük bir sel gelmiş, tepeyi önüne katmış, Şakir'den geriye bir iz dahi bırakmamıştır. O aralar ülkenin sultanı kendisi için çok değişik bir yüzük yapılmasını ister. Öyle bir yüzüktür ki onun istediği mutsuz olduğunda ümidi tazelensin, mutlu olduğundaysa kendisini mutluluğun tembelliğine kaptırmaması gerektiğini hatırlatsın. Tabii hiç kimse sultanı tatmin edecek böyle bir yüzüğü yapamaz. Sultanın adamları da Bilge Derviş'i bulur ve ondan yardım isterler. Derviş sultanın kuyumcusuna hitaben kısa bir mektup yazar. Kısa bir süre sonra da yüzük sultana sunulur. Sultan önce bir şey anlamaz. Çünkü son derece sade bir yüzüktür kendisine getirilen yüzük. Sonra üzerindeki yazıya gözü takılır, biraz düşünür ve yüzüne büyük bir mutluluğun ışığı yayılır. Bu da geçer yazmaktadır yüzün üzerinde. Bütün çalışma arkadaşlarım adına iyi bir gece diliyorum, iyi bir hafta sonu tatili diliyorum sevgili seyirciler. Yaklaşık 10 gün sonra yeniden huzurlarınızda olabilmek ümidi ve duasıyla Allah'a ısmarladık.